pilotların dalgınlığı geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açacaktı. Yaşanacaklar havacılık tarihinde unutulmaz olaylar arasına girecekti. Çünkü olayın kahramanları sadece 13 ve 16 yaşında olan iki çocuktu. Ayrı flot 593 sefer sayılı uçuşun hikayesi resmi kaza raporlarından ve görgü tarafından ifadelerine göre hazırlanmıştır. Yemek yediğim için kameramı kapadım. Nasıl 16 yaş çocuk ya? 22 Mart 1994 tarihine bir salı gününe gidiyoruz. Aeroflot'a ait bir Airbus A310 Moskova ile Hong Kong arasında sefer düzenlemek için hazırlık yapıyordu. Aeroflot Rusya'nın bayrak taşıyıcı havayolu şirketi olup 1923 yılında kurulmuş ve günümüzde hala operasyona devam eden oldukça köklü bir şirkettir. Şeremetiye ve uluslararası arası havalimanından başlayan yolculuk 13 saat 39 dakika sürecekti. Uçuş süresi limitlerini aştığı için sadece iki pilotun bu uçuşu gerçekleştirmesi mümkün değildi. Bu yüzden uçuş 3 pilotla planlanmıştı. Böylelikle uçuş esnasında dönüşümlü olarak görev paylaşımı yapacaklar ve dinlenebileceklerdi. Uçuşun kaptan pilot koltuğunda 40 yaşındaki deneyimli pilot Andrei Viktorovich Danilov Adam deneyimli lan bayağı 9700 saat diyor la. ...tırıyordu. Henüz 2 sene önce şirkete katılan kaptanın toplamda 9700 saatten fazla uçuş tecrübesi vardı. 9700 saatin büyük çoğunluğunu Rus yapımı olan Tupolev 134 uçağında gerçekleştirmişti. Kaptanın Airbus A310 serisinde ise 950 saatlik uçuş deneyimi bulunuyordu. Sağ koltukta 33 yaşında olan henüz 2 sene önce şirkete katılmış Igor Vasilievich Piskaryov bulunuyordu. Yardımcı pilotun ise Airbus A310'da 440 saatlik uçuş tecrübesi vardı. Arkada bulunan 3. pilot 39 yaşındaki 97 saat uçuş tecrübesiyle Yaroslav Vladimirovich Kudrinski'ydi. Üçüncü pilot için bu uçuş özel bir uçuştu. Çünkü bu uçuş çocuklarıyla birlikte yapacağı ilk uluslararası uçuştu. Ergenlik çağında bulunan çocukların isimleri yana... Bu çocuklarla alakalı o zaman değil mi? Kesin bu çocuklarla alakalı bu olay. ve Eldir'di. Yana 13 yaşında olan bir kız çocuğu Eldir ise 16 yaşında olan bir erkekti. Videonun ilerleyen dakikalarında olayın kahramanı olan bu iki çocuğun ismini tekrardan duyacağız. 3 pilotun dışında uçakta yolcuların arasında bulunan başka bir pilot ve 9 kabin memuru bulunuyordu. 63 yolcu 12 uçuş ekibiyle birlikte 75 kişi uçuşu gerçekleştireceklerdi. Yolcuların çoğunluğu Çin'e seyahat amaçla giden şirket çalışanlarından ve onların yakınlarından oluşuyordu. Pilotlar uçağa ulaştılar. Az önce bahsettiğim yolcu... Yolcuların arasında seyahat edecek şirkette çalışan bir başka pilot tarafından karşılandılar. Yolcu kısmında bulunan pilot kaptana uçuş sırasında kokpitte bulunmasında bir sakınca olup olmadığını sordu. Kaptan herhangi bir sorun olmayacağını söyledi. İlerleyen saatlerde o da kokpite dahil olacaktı. Pilotlar uçağa girdikten sonra uçağın teknik kayıt defterine baktılar. Uçakta bir arıza bulunmadığını gördüler. Tamam. Uçakta herhangi bir sorun yoktu. Ayrıca rotalarında onları bekleyen türbülans veya olumsuz bir hava bulunmuyordu. Yine her zamanki gibi dört dörtlük yani bir sıkıntı yok. Yolcular uçağa binişlerini gerçekleştirirken pilotlar uçuş öncesi hazırlıklarını yapmaya başladılar. Yolcu alımı tamamlanınca kapıları kapadılar ve geriye yetişleri başladı. Motorları çalıştırdılar. 25 pistine gitmek üzere taksiye başladılar. 25 pist başına vardıktan sonra kalkış izni istediler. 25 pistinden kalkış izni gelince gaz kollarını açtılar. Uçak piste ivme kazanıp kalkış hızına ulaştıktan sonra tekerleri pistten kestiler. kalkıştan sonra doğuya dönmek için sağdan dönüşe başladılar. 30 bin fite 27 dakikalık süre içerisinde tırmanış gerçekleştirdiler. Bir süre bu irtifada uçtuktan sonra kontrolörden 34 bin fite tırmanışa serbest oldukları onayını aldılar. 34 bin fite tırmanıp düz uçuşa başladılar. Saat 00.25'e kadar yaklaşık 4 saat boyunca sorunsuz uçuş gerçekleştirdiler. 4 saatin ardından ekipten birilerinin dinlenmeye gitmesi gerekiyordu. Kaptan dinlenmek üzere arkaya geçeceğini söyledi ve kokpitten çıktı. Her şey tam olarak bu noktada başladı. Kaptanın kokpitten ayrılmasının sonucu ağır olacaktı. Nasıl ya? O diğer arkadaki o adamın çocuklarını mı getirecek? Yalandan sanki araba sürdürür gibi uçağı mı sürdürecek ya? Öyle bir şey yoktur oğlum. Başka bir şeydir ya. 3,5 saattir oyun için bekliyorum. Johnny valla yanlış anlamışsın herhalde ya. Bugün ya oyun oynayacağım diye bir şey demedim ki ben bugün yayın açılışında ya oynarsak gireriz dedik. Kimseye ben hemen oyuna gireceğim diye bir söz vermedim ki ya. Kaptan birkaç saat kestirmek için yolcu koltuklarından birine oturdu. Kaptan Viktorovic'in yerine arkalarındaki diğer kaptan Vladimirovic geçti. Yani uçağın sorumluluğunu iki çocuğu olan arkadaki kaptan Vladimirovic devraldı. Arkalarındaki koltuğa da yolcuların arasındaki diğer pilot oturdu. Koltuğu devralan kaptan Vladimirovic çocuklarını kokpite göstermek için... Bir dakika durun abi dikkatimi dağıttı o arkadaş ya bir dakika olan arkadaki kaptan Vladimirovich devraldı. Arkalarındaki koltuğa da yolcuların arasındaki diğer pilot oturdu. Koltuğu devralan kaptan Vladimirovich çocuklarını kokpite göstermek için içeri çağırdı. On... Hmm. Ne yapacaksın şimdi? Selamünaleyküm bu arada. Ne yapacak şimdi? Çocuk birden ee, baba baba ben süreceğim falan mı diyecek? 11 Eylül olaylarından önce kokpite giriş çıkışlar daha serbest. Pilotlar kokpit kapısı açık uçabiliyorlar hatta yolculara kokpiti gösterebiliyorlardı. Tabi şu an böyle bir şey mümkün değil. Her geçen günde kurallar daha katı bir hal almaktı. Bu olay da 11 Eylül saldırılarından önce yaşandığı için çocukların içeriye girmesi sıra dışı bir durum değildi. Ha, bu o zamana göre normal bir hareketmiş yani çok sıkıntılı bir şey değilmiş. İçeriye giren çocuklar merakla yüksek teknolojiyle donatılmış Airbus A310 içerisine baktılar. Etraftaki her şey ilgilerini çekiyordu. Buraya kadar herhangi bir sorun yoktu. Fakat saat 00.43'te kaptan kızı Yana'ya pilot koltuğuna oturup uçağı kullanmak ister misin diye sordu. 13 yaşındaki kızı Yana ise heyecanlanarak teklifi kabul etti. Tabii ki kaptanın amacı kontrolleri tamamıyla kızına vermek değildi. Kumanda hareketlerini kızına göstermek istemişti. Koltuğundan ayrılmadan önce kaptanın kontrolü you have control yani kontroller senle diyerek yardımcısına devretmesi gerekirken kaptan herhangi bir kola at yapmadan arkaya geçti. Kızı yana ise kaptanın koltuğuna geçti. Ne diyorsun sen ya? Birden kız yalandan şöyle yapıp hani şey gibi bu. sünnet olurken hani yalandan kardeşi oyun oynuyormuş gibi yapıyor. Abisi oynuyor. O kol boş oluyor ya. Bu da herhalde onu yapmak istemiş. Yani kontrolü o tarafa verince bu taraf işlevsiz olacak. Öyle bir şey herhalde. Yana koltuğa oturduktan sonra kumandaları incelemeye başladı. Babasına koltuğunu biraz daha yukarı kaldırıp kaldıramayacağını sordu. Kaptan ise koltuğu yukarı kaldırarak kızına yardım etti. Her ne kadar o dönemlerde kokpite başkalarının girmesi serbest olsa da kaptanın koltuğundan kalkması ve uçmayı bilmeyen başkasının oturması kurallara aykırıydı. Kontrol Yardımcı pilot da bir şey demiyor mu ya kardeşim? Sorumluluğu bana aktar falan. Bir yardımcısına devretmesi ve bunu sesli şekilde dile getirmesi gerekirdi. Fakat olaylar prosedür dışı diyordu. Yardımcı pilot düz uçuşta oldukları için koltuğunu geriye rahat bir pozisyona çekmişti. Yardımcı pilotun da boyu 1.60 cm idi. Bu yüzden koltuğu geriye çekili haldeyken bacakları pedallara yetişemiyordu. Ayrıca eee. elleri de kumandalara hemen müdahale etmek için uzaktaydı. Arkada duran kaptan kızı yanaya uçurmak ister misin diye sordu. Kontrol 1.60 pilot oluyor muymuş la? koluna ellerini koymasını istedi. Uçağın yatışından sorumlu otopilot modu olan roll mod navigation pozisyonundaydı. Yani uçak bilgisayarda girilmiş olan hazır rotayı takip ediyordu. Kaptan uçağı istediği istikamette yönlendirebileceği mod olan heading modu seçti. Heading moddayken uçak hala hazırdaki rotayı takip etmeyecek girdikleri başı yani heading'i takip edecekti. Kaptan otopilotu heading modu aldıktan sonra uçağı rotasından çıkararak 15 derece sola komut verdi. Uçak sola doğru dönmeye başlayınca bu hareketi kızı kendisi yaptığını zannetti. Fakat uçak hala otopilottaydı. Ardından kaptan tekrardan uçağı geriye rotasına döndürecek bir baş verdi. Ve navigasyon modunu set etti. Kısacası uçak anlık olarak rotasından çıktı ve tekrardan rotasına tamam, geri dönerek okay. düz uçuşa geçti. Uçak ilk sola ardından sağa dönse de kızı kontrol koluna güç uygulamadığı için uçak otopilottan çıkmamıştı. Uçak otopilotta olsa bile kumandaya sert bir müdahalede bulunulması durumunda otopilottan çıkıp manuel uçuşa geçebilmekte Kaptanın kızı yani yaklaşık 7 dakika boyunca kaptanın koltuğunda oturdu ve etrafı izledi. Ardından sırasını kendisinden 3 yaş büyük abisi Eldara verdi. "Al işte bak olay bu abide başlıyor demek ki." Olay abi de. Yer değiştirme aşamasında kontrolörle temas gerçekleştirdiler. Yardımcı pilot uçtukları irtifayı kontrolörü iletti. Ayrıca 8 dakika sonra bir sonraki noktaları olan Sakır isimli noktada olacağını söyledi. Kontrolör ise radarla bağlantı kuruldu şeklinde cevap verdi. Fakat 8 dakika sonra çok farklı bir pozisyon içerisinde olacaklardı. Ve kimse bu durumun farkında değildi. Arkadaki koltukta yolcuların arasından gelen diğer pilot Eldar'a gel senin bir fotoğrafını çekeyim diye seslendi. Kaptan az önce kızına gösterdiği manevranın aynısını ...oğluna da gösterme niyetindeydi. Fakat öncesinde oğlu baba uçağın kumandasını döndürebilir miyim diye sordu. Kaptan ise evet yapabilirsin dedi. Kaptan kızına yaptığı gibi tekrardan uçağı heading modunu aldı. Uçak tekrardan dönüşe başladı. Uçağın dönüşüyle beraber kontrol kolu da yavaş yavaş dönüyordu. Kız kardeşinin aksine 16 yaşındaki Eldar kontrol kolunun hareketinin yanı sıra... ...kendisi de kola hafifçe kuvvet vermeye başladı. Baştan yani normalde çocuk sürecekmiş gibi vela sürüyormuş gibi hissedecekti... Ama burada bebe asılıyor. Asılınca o moddan çıkacak değil mi? Ama yine çocuğunuza böyle bir şey yapar mısınız ya? Hı? Yapılır mı? Arabayı vermeye korkarsın çocuğuna la işte hafif baskı oluşturduğu için uçak otopilottan çıkmadı. Sadece uçağın dönmesini sağlayan her iki kanat çık arasında ufak bir asimetri oluştu. Uçak yine rotasından çıkarak hafifçe sola kaydıktan sonra kaptan tekrardan uçağı rotalarına sağa doğru döndürmeye başladı. Oğlu Eldar uçak sağa rotasına dönerken bu sefer kontrol koluna biraz daha sert baskı yaptı. Otopilot rotasına geri dönerken kanatları düzeltmeye çalıştı. Fakat Eldar'ın kolu hala kumanda koluna baskı yapar haldeydi. Ha, bebe tutuyor. Otopilot düzeltmeye diye diye ve kumandaları bırakmamıştı. Bu yüzden otopilot, uçakta pilot müdahalesi varmış gibi değerlendirdiğinden devre dışı kaldı. Burada Airbus'un A310 uçaklarındaki otopilot mantığından biraz bahsetmemiz gerekiyor. Otopilot bize yatayda yatış yani rol hareketi, dikeyde pitch hareketi ve yol hareketi sağlar. Bu hareketler de panelde rol ve pitch olarak ayrı ayrı görünmektedir. Kaptanın oğlu sağa doğru kumanda kolunu tuttuğu için otopilotun rol yani yatış moduna aykırı bir hareket yapıyordu. Bu yüzden otopilotun sadece yatış modu devre dışı kalmıştı. Fakat uçak hala diğer otopilot modlarını koruyordu. Uçadaki pitch hareketi yapıyor. Önce Önceden kullandıkları uçak tiplerinde farklı bir komut verilmesi halinde otopilotun tüm modları atıyor ve tamamen manuele geçiyordu. Fakat Airbus'un A310 uçağında otopilotun sadece yatay modu devre dışı kalmıştı. Eğer uçağın tüm otopilot modları devreden çıksaydı uçak sesli şekilde uyarı verecek ve pilotları durumdan haberdar edecekti. Eee, gizli gizli çıktı. Belli başlı şeyleri çıkıyor bir tek bir şey kalıyor uyarı da vermiyor. Fakat uçak sadece yatay moddan çıktığı için pilotlar durumu fark edemedi. Normal şartlarda uçak otopilottan çıktığında lövü ile titreşim gibi ufak bir salınım olur. Yaşanan bu ufak titreşimi uçan her pilot kolaylıkla fark edebilir. Fakat titreşim olduğu esnada kumandayı eldar tutuyordu. Eldar'ın uçuş deneyimi olmadığı için yaşanan titreşimin sıradışı bir şey olduğunu fark edemedi. Otopilotun rol modunun devre dışı kalması pilotların dikkatlerinden kaçan oldukça büyük bir hataydı. Uçak sağa doğru dönmeye devam ediyordu. Hazırdaki rotasından çıkmaya başlamıştı. Az miktarda dalış yapmıştı ve irtifa kaybetmişlerdi. Otopilotun irtifayı koruyan modu sayesinde uçak otomatik olarak burun açısını arttırarak kaybettiği irtifayı geri almaya başladı. Şu an yatay ekseni koruyan otopilotunun çıktığını fark etmeyen ekip uçağın rotasından da çıktığını fark etmemişti. Kokpitte 3 pilot vardı ve ekrandaki sapmayı kimse göremiyordu. Çünkü kaptan o esnada kızıyla konuşuyordu. Kızıyla konuşması yaklaşık 20 saniye kadar sürdü. Uçağın yatış açısı her geçen saniye arttı ve 20 dereceye kadar ulaştı. En Oğlum olayın saçmalığına bakla akıl tutulması mı dersin sorumsuzluk mu dersin Allah Allah. Son kaptanın oğlu Eldar, "Uçak neden hala dönüyor?" diye sordu. Yardımcı pilot şaşırarak, "Kendi komutuyla mı dönüyor?" diye sordu. 16 yaşındaki çocuk evet diye yanıt verdi. Arkalarındaki oturan pilot, "Bekleme noktasına giriyor." diye yanıt verdi. Bekleme noktaları, uçakların rotalarında gerek irtifa kaybetmek için, gerek trafiği düzenlemek için kullanılan yardımcılardır. Fakat uçuşun planlamasında o irtifada herhangi bir bekleme yoktu. Olmasa da hiç mantıklı değilken pilotlar neden böyle bir şey düşünmüşlerdi? Bunun üzerine yardımcı pilot navigasyon paneline bakarak evet bir bekleme alanına giriyor diye yanıt verdi. Allah Allah baya akıl tutulması mı yaşıyorlar yoksa harbiden yanlışlıkla bir bekleme alanına mı geldiler? Uçak sağa doğru yatış yaptıkça yapıyordu. Her geçen saniye yatış açısını arttırıyordu. Ve buna seyirci kalıyorlardı. 30 dereceyi bulan yatış açısına ulaşmıştı. Uçak hala tam anlamıyla otopilottan çıkmamıştı. İrtifasını korumaya çalışıyor, burun açısını arttırıyordu. Uçağın yatışı arttıkça kanatların kaldırma kuvveti oluşturmasına zorlaşıyordu. Yatış açıları 45 dereceye kadar ulaştı. 45 derece yatış yaparak yapılan dönüşe steep turn yani keskin dönüş denmektedir. Hissetmiyorlardı dönüş... mı ya? Hissedilecek bir şey değil midir 45 derecede ya? Aslında afset bir durumdur. Yani istenmeyen bir durum olup bir an önce önlenmesi gerekir. Uçak hem yatışta olup hem de bordunu yukarı kaldırmaya çalışınca yol... Ben hava trafik kontrolörüyüm. O yükseklikte o hızda bekleme, holding olmaz, akıl tutulması. Ocular ciddi anlamda G kuvveti hissetmeye başladılar. G kuvvetinin hissedilmesiyle pilotlar sonunda birinci uçuş göstergesine dikkat etmeye başladı. Olaya ilk tepkiyi cam sitte oturan kaptan verdi. Tepkisi sesli şekilde hey beyler oldu. Kaptan görür görmez kontrol kolunu tutun kontrol kolunu tutun diye komut verdi. Kaptan kontrol kolunu tut derken aslında yatış açısını düzelt demek istemişti. Fakat kaptanın söylediği bu girdiği uçuş tecrübesi olmayan oğlunun anlaması mümkün değildi. Oğlu Erdoğan doğal olarak sıkıca kontrol kolunu tutmaya başladı. Başladı. Yardımcı pilot kaptanın direktifini anlayıp Lövye'yi sola doğru yatırmaya başladı. Oğlum bebeğe tokadı vurup kaldırsana bir bok oluyor hala bebeği orada çeviriyor amına. Şapalayı koyup indirsene bebeği. Kat kaptanın oğlu Lövye'yi öylesine sıkı tutmuştu ki Lövye'yi sola çevirmek oldukça zordu. İtonit it, hala tutuyor ya. Yardımcı pilot ne olduğunu anlayamamıştı. Sola kumanda verdiği halde lövi hareket etmiyor ve uçak kanatlarını düzeltmiyordu. Sırf uçakta bir sorun olup olmadığını anlamak için uçağı bir de yatış açılarının olduğu yöne sağa yatırdı. Yardımcı pilotun denemesinden sonra uçak daha da fazla sağa doğru yatış yaptı. Yatış... Bebe hala oturuyor oğlum. Bebe nasıl oturabilir hala bu babası demiyor mu kalk lan. Yatış açıları neredeyse 90 dereceyi bulmuştu. Yatışla birlikte irtifa kaybetme hızları da arttı. Otopilot hala uçağın irtifasını kontrol etmeye çalışıyordu. Çünkü otopilotun pitch modu hala aktifti. Bu yüzden uçağın burnunu yukarı kaldırmaya çalışan uçuş yüzeyi olan elevator aşağıya doğru gitmişti. Uçak hala burun yukarı kaldırmaya çalışıyordu. Yatış açıları sola gireceklerini Yani hem böyle hem böyle olacak. Tam çakılma şeyi döne döne iner lan. Bir anda şeye girer... Şu şu döne döne çakılır Allah korusun diyeceğim de muhtemelen öyle mi oldu? Vergisiydi. Havacılıkta Buffett dediğimiz olay gerçekleşmeye başlamıştı. Yani uçak titremeye başlamıştı bile. Fakat uçak tam otopilottan çıkmadığı için pilotlar sesli bir uyarı almamıştı. Otopilot pilotun aksi kumandasından dolayı sonunda tamamen devre kaldı. Kokpitte stol uyarıları hemen yükselmeye başladı. Artık hem lövye titriyor hem de uçak... Sebe hala oturuyor. Sesli şekilde stol uyarısı veriyordu. Kaptan hala ortadaki pedastal panelin arkasından bağırıyordu. Diğer yöne sola dön diye sesleniyordu. Sorunu fark ettikten sonra 20 saniye boyunca sadece komut vermekle yetinmişti. Koltuğunda yerini erkenden alsaydı belki de bunlar hiçbir Allah zaman yaşanacak. Allah Yardımcı pilot da diğer yöne diğer yöne diye bağırıyordu. 16 yaşında olan ve daha önce hiç uçuş yapmamış bir... Abi çocuk mu yapacak? Çocuk mu yapacak? çocuğa bu komutları veriyorlardı. Yapılması gereken şey stall recovery manevr dediğimiz stalldan kurtulma manevrası olmalıydı. Bu manevraya göre kontrol kolunu sıkıca tutup otopilot ve oto throttle'dan çıkış yapmak ve angle of hata azaltarak uçağı hız kazandırmaktı. Basitçe aşağı indirip hızı kazandırıp düzleyeceksin değil mi? Uçağın burun açısını azaltıp kanatları level yani düz konuma getirmekti. Fakat manevrayı hiçbir zaman gerçekleştirmediler. Yardımcı pilot sadece Lövye'yi aksi yöne döndürmeye çalışıyordu. Pilotlar durumsal farkındalıklarını kaybetmişlerdi. Ve kokpitte büyük bir panik havası vardı. Ufkun 20 derece altında hızla aşağı düşüyorlardı. Panik havası var bebe hala oturuyor orada. Yatış açıları ise neredeyse 90 dereceyi bulacaktı. Uçağın stall protection sistemi stalldan çıkmaları için burun açısını daha da azalttı. Ve burun açıları eksi 20 dereceden eksi 50 dereceye kadar Ulaştı. Hızla aşağı doğru gidiyorlardı. İnanılmaz yüksek bir alçalış oranına ulaşmışlardı. Dakikada 12.000 metre kaybedecek şekilde alçalıyorlardı. Bu da 32.000-39.000 bin, bin FPM'e tekabül ediyor. Bir dakikadan kısa süre içerisinde yere düşeceklerdi. Otomatik güç sistemi hala devredeydi. Hızları 400 atı geçmişti. Bu da limitlerinin oldukça üzerindeydi. Yardımcı pilot yeri görür görmez hızla alçaldıklarını anladı. Ve kontrol kolunu geriye doğru çekmeye çalıştı. Fakat... Ama onu da yapamıyordu. Çünkü çocuk ileri itiyordu değil mi? Hala çocuk oturuyor çoktan çok kötü bir durumun içerisine girmişlerdi. Uçağın burnunu çekince inanılmaz derecede yüksek hızlarda olduklarından ve hızla alçaldıklarından çok büyük bir G kuvveti hissettiler. Kayıtlara göre hissettikleri G kuvveti 4.7 büyüklüğündeydi. Böyle bir pozisyonda uçağın yüzeyinden bir parça kopması yani yapısal hasara uğraması an meselesiydi. Kaptan oğluna çık çık diye bağırmaya başladı. Aaa! adamı bakar daha yeni diyor bebeğe çık çık diye lan! Başlasa da yedikleri G kuvveti yüzünden herkesin hareket kabiliyeti kısıtlanmıştı. 16 yaşındaki çocuk da hareket edemiyordu. Olduğu yerden kımıldayamaz hale gelmişti. Videonun başında yardımcı pilotun koltuğunun geride oldu. Abi adamın da boyu yetmeyecek değil mi? Adamın da boyu yetmeyecek. G kuvvetinden geriye yapıştığı için ve bu pozisyonda ayaklarının radar pedallarına yetişemediğinden bahsetmiştim. Gaz kollarına kolları uzanabildiğinden yardımcı pilot gaz kollarını geriye çekti. Lövye'yi o kadar sert geriye çekiyordu ki uçak en son ufuk seviyesine ulaştı ve bu sefer de tam tersi burun açısı aşırı artmaya başladı. Burnu yukarı çekince 400 natı bulan hızları 100 nata kadar düştü. Uçak üzerinde oluşan stres ve G kuvveti azalmaya başladı. Kaptanın oğlu G kuvvetinin azalmasıyla koltuğundan kalkmayı başardı ve koltuğu sonunda babasına devretti. Yer değişimi sırasında kaptan ya da oğlu yanlışlıkla rudder pedalına basınca uçak bu sefer sola hızla yatmaya başladı. Oğlum bu ne la? Tam düzeldi derken tekrardan ters döndüler ve spin'e girdiler. Yeniden neredeyse dik şekilde alçalmaya başladılar. Bu sefer de G kuvveti sıfıra kadar düştü. Uçaktaki herkes koltuğundan kesildi. Kaptan sonunda koltuğunda pozisyonunu almaya başardı. Uçağı nispeten bulunduğu kötü pozisyondan kurtarmayı başarıyordu. 20 derece ofkon altında 20 derece yatışa kadar uçağı çekebilmişti. Hala kötü bir durumda olsalar da pozisyonları bulundukları ilk konum kadar kötü değildi. Hatta kurtulma şansları vardı. Kaptan yaşadıkları panikle kumandaya sert müdahalelerde bulunuyordu. Kumandayı sonuna kadar geriye çekti ve uçak tekrardan dik bir şekilde tırmanmaya başladı. Ee? Yapılan tüm hatalardan sonra bu aşamada sakin kalıp uçağı düz uça geçirebilselerdi yine de kurtulacaklardı. Fakat kaptan kumandayı sonuna kadar geriye çektikten sonra tekrardan sol radara bastı. Bununla birlikte hızı zaten düşmüş olan uçak burun yukarıyken sola doğru yatışa başladı. Tekrardan alçalışa geçtiler. Üstelik uçak artık yere çok yakın bir pozisyondaydı. Yapılan son hata bardağı taşıran son damla oldu. Pilotlar her ne kadar tekrardan düzeltmeye çalışsa da Uçak hızla yere alçaldı Ve saat 00.58'de Güney Sibirya sıra dağlarındaki bir tepeye düştü Abi büyük bir sorumsuzluk Büyük bir akıl tutulması Yani hadi bir eşeklik edildi o çocuk orada durdu Daha o kadar olay yaşanıyor Çocuk hala oturuyor ya Yaşanan kaza kaptanın oğlu Eldar pilot koltuğuna oturduktan sadece 3 dakika 15 saniye sonra gerçekleşti. Uçakta bulunan 75 kişinin tamamı çarpmayla birlikte hayatını kaybetti. Kazanın yerini tespit etmek dağların engebesi ve yüksekliği sebebiyle birkaç saat sürdü. Kurtarma ekipleri olay yerine helikopter aracılığıyla gidebildi. Bölgeye araçla ulaşmak oldukça zordu. Araştırmacılar kısa süre içerisinde her iki kara kutuya ulaştı kokpit ses kaydedicisi ve uçuş veri kaydedicisi de iyi durumdaydı. Araştırmacılar konuşmaları dinleyince kolaylıkla kazanın neden yaşandığını tespit etti. Kazanın temel nedeni olarak uçuş esnasında kaptan pilot koltuğunda başka birinin oturması gösterildi. Ayrıca raporda kazayı yol açan bir diğer etkenin Otopilotun yatış kontrol modunun devre dışı kalması olduğu ve pilotların bunu fark edemediği belirtildi. Raporda pilotların durumsal farkındalıklarını kaybettikleri de vurgulandı. Akıl tutulması baba bu. Çok büyük bir sorumsuzluk, devasa bir akıl tutulması var yani o sorumsuzluğun üzerine bir de o çocuğun hala orada oturmasını bekliyor, şeyini bekliyor. Bu ne la? Upset yani istenmeyen tehlikeli bir duruma girmişlerdi. Ancak bunu hemen fark edip müdahale edemediler. Uçağı geri dönmesi zor bir pozisyona soktuktan sonra ise kontrolü sağlamak çok daha güç hale geldi. Araştırmacılar pilotların geçmiş eğitim kayıtlarını incelediklerinde burun yukarı stall manevrasının simüle edilmediğini fark etti. Bunun üzerine pilot eğitimlerine stalldan kurtuluş manevrasının eklenmesi gerektiği önerildi. Ayrıca kokpite kimlerin giriş çıkış etkisine sahip olacağı konusunda yeni düzenlemeler getirildi pilotların uçuşu nasıl takip etmesi gerektiği ve hangi durumlarda koltuklarını terk edebilecekleri konusunda da çeşitli tavsiyelerde bulunuldu. Uçak üreticisi Airbus'a ise otopilotun herhangi bir modu... Harbiden her videoda söylüyoruz bunu hepsi de gerçekten yani havacılık kuralları kanla yazılıyor ya. Hep bir ilginç bir olay yaşanıyor ve önlem alınıyor. İlginç olay ya mesela şu yaşanmadan önce yapılabilecek bir önlem değil mi ya? Çok saçma değil mi abi pilot... Pilotların kabinine, pilotların o bölgesine pilotlardan başka kimse giremez ya. Bundan çıktığında pilotları uyaracak sesli bir sistemin eklenmesi ve mevcut uyarı sistemlerinin geliştirilmesi yönünde öneriler sunuldu. Kazada hayatını kaybeden 75 kişinin anısına. Gerçekten bok yoluna gitmek bu bak yani hani diğerlerinde bir şeyler yaşanıyor bir şeyler ama bu tamamen sebepsiz bir kaza ya. Mekanları cennet olsun da bu ne oğlum la. ilginç çok İzlerken delirdim bu kadar ciddiyetsizlik olmaz olmaz tabi ya Babam aşçıydı pilavı bile karıştırmama izin vermezdi yanarsın dökersin diye o kadar can gitmiş tabi lan Abi küçücük çocuk ya Ya bir de ondan önce 12 yaşındaki kardeşine de veriyor yani anladın mı Çok ilginç değil mi Büyük sorumsuzluk ya.